Ya anne, gitmeyelim.
Geleceğiz bir daha söz.
Ne yaptınız?
Kartal çok kötü oldu abi.
Ya Kartal var, gitmeyelim.
Şş, tamam ya. Erkek adama mızmızlanmak yakışıyor mu? Şimdi eve gideceğiz, top oynayacağız seninle ya.
Neye bitlendi lan bu?
Bilmiyorum ki abi. Var bir ayak bu herifte.
Varsa var. O ayakları kırar yediririz ona.
Kartal bir sorun var. Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi?
Bilmem. Değil herhalde.
Anlatmazsan dert olur burada. Atma içine.
Benim bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ben şimdi öğrendim bir oğlum varmış.
Nasıl?
Öyle işte bir oğlum varmış. Benim çıkmam lazım.
Dur, dur. Dur bir saniye dur.
Ya duramam, durmayacağım, çıkmam lazım.
Nasıl olacak bu iş?
Bilmiyorum ama çıkacağım.
Kartal bir sakin ol. Bir sakin ol. Tamam.
Ben burada duramam artık, bu dört duvara sıkışamam ben.
İyi misiniz? Bir ihtiyacınız?
Yok, bir ihtiyacım yok. Var mı gelişme?
Zor görünüyor. Balistik raporu, bir şahidinizin olmayışı. Her şey aleyhinize.
Başka bir yolu yok mu?
Delil araştırmasını sürdürüyorum. Ama bizi asıl kurtaracak olan Aziz Alkan. Eğer uyanıp kendisini vuranın siz olmadığını söylerse... İşte o zaman bir şansımız var.
Uyanmazsa?
Bir yolunu bul. Ben sana Aziz'i gerçek vuranı söyleyeceğim, sen de ispatla. Bir yolunu bul, ispatla.
Siz Orhan'ı gördünüz mü?
Hayır ama biliyorum. Aziz'i Osman Bulut vurdu.
Ama görmeden
Biliyorum. Aziz'i o vurdu. Olay günü neredeymiş, ne yapıyormuş hepsini araştır. Kameralar falan neyse işte. Osman'ın yaptığını ispatlayan her şeyi bul bana.
elimden geleni yapacağım. Ama dediğim gibi Aziz Alkan uyanıp ifade verirse işte o zaman şansımız var.
Sen dediğimi yap.
Tamam.
Alo.
Osman Bey merhaba. Kartal Bey'in avukatıyım ben.
Buyurun.
Kartal Bey yarın sizi görüşte görmek istediğini söyledi. O yüzden aradım.
Öyle mi?
Evet. Bir itirazınız yoktur umarım.
Yok, hayır. Yarın öğleden sonra görüşe gelirim.
Hayırdır?
Kartal'ın avukatı.
Ne diyor?
Yarın beni görüşe bekliyor.
Ne vardı?
Tuvalet.
Ne ayaksın lan sen? Kimsin lan? Benim mekanımda gelip de beni kesiyorsun.
Ne oldu lan? Konuşuyordun bugün. Raconmuş, adam kesmekmiş. Konuşsana.
Şimdi buradan dönüp giderseniz, bundan sonra efendi olup garibanlara haksızlık yapmazsanız bu yaptığınız ayıbı görmezden gelirim. Yok, bu ayıpta ısrarcı olacağım diyorsanız ikinizi birden tuvalet taşı yaparım.
Hadi Osman'cığım geç oldu, uyu artık.
Kartal babam gelsin.
Başka bir zaman gelir o.
Hemen gelsin.
Osman'cığım lütfen hadi.
Telefon edelim.
Uyumuştur şimdi. Sen de uyu. Yarın sabah onu görmeye gideriz gene, tamam mı? Olur mu?
Uyumayacağım ben.
Açık görüş izni almışsın.
Sağ olsun bazı arkadaşlarımız var.
Sen arkadaşlarına sadık bir adamsın. Arkadaşların da sana.
Seni merak ettim.
Niye?
Sen benim oğlum sayılırsın. Arkadaşımın emanetisin. Seni yalnız bırakmam.
Çok mu seviyordun babamı?
Çok seviyordum.
Aziz'den çok mu severdin?
Bunları öğrenmek için mi çağırdın beni buraya?
Evet. Mahsuru mu var?
Ben sana bir yanlış mı yaptım? Ne bu böyle?
Yaptın. Yanlış yaptın. Ben de şimdi hesabını soracağım.
Ne demek şimdi bu?
Artık seni hiçbir şey kurtaramaz demek.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Etmiyorum tehdit falan. Selin'den de, oğlundan da uzak duracaksın.
Öğrendin ha?
Öğrenemeyeceğimi mi sandın sen?
Bak oğlum.
Anlat şimdi. Babamı beraber mi öldürdünüz?